Şırnak'ın Cizre ilçesinde bir öğretmen veliler tarafından öğrencilerinin gözü önünde darp edildi. Saldırı anı güvenlik kamerasına yansıdı.
Öğretmen öğrencilerinin önünde darp edildi. Olay Şanlıurfa'daki Cizre Cumhuriyet Ortaokulu'nda yaşandı. Öğretmen Mustafa K'nin derste sınav yapmaya çalıştığı sırada öğrencisinin hakaretine maruz kaldığı iddia edildi. Öğretmen durumu okul idaresine bildirdi. Ne olduysa bundan sonra oldu. Uyarılan öğrenci okuldan kaçarak abilerine haber verdi ve onlarla beraber okula gitti. Öğretmenin sınıfına giren zanlılar önce hakaret etti, ardından öğretmeni öğrencilerinin gözü önünde darp etti. Yaşanan tatsız olay okuldaki diğer öğretmen ve öğrencilerin araya girmesiyle son buldu. Öğretmene saldıranlar gözaltına alındı. Yaşanan olay tepki çekti.
Bu gidişat bizi endişelendirmektedir. Eğitim ve şiddeti aynı cümle içerisinde kullanmak bile bize derinden yara açmaktadır. Eğitimciye saldırıyı topluma ve toplumun geleceğine yapılmış bir saldırı olarak görüyoruz.